Futbol, tutkunun, azmin ve yeteneğin buluştuğu bir sanattır. İşte bu sanatın yeni bir yıldızı Fenerbahçe'nin genç yeteneği Yusuf Akçiçek. Onun hikayesi, futbola olan aşkı ve geleceğe dair büyük hayalleriyle dolu. Gelin, bu yetenekli futbolcunun dünyasına birlikte göz atalım. Futbol dünyası son zamanlarda Fenerbahçe'nin henüz on dokuz yaşındaki genç yeteneği Yusuf Akçiçek'i konuşuyor. Genç yaşına rağmen bir doksan üçlük etkileyici fiziği, sakin oyunu, hem sağ hem de sol stoper oynayabilmesi ve attığı düzgün paslarla dikkat çeken Yusuf, geleceğin yıldızlarından biri olmaya aday görülüyor. Yusuf Akçiçek, yirmi beş Ocak iki bin altı tarihinde İstanbul Bakırköy'de dünyaya geldi. Çocukluk yıllarına dair fazla detaylı bilgiler olmamasına karşın futbola olan ilgisinin çok ufak yaşlarda başladığını tahmin etmek zor olmasa gerek. Aslında küçük yaşlarda kendini belli eden güçlü fiziğiyle başka sporlara da yönelebilirdi. Ama şu ana baktığımızda iyi ki futbolu seçmiş diyebiliyoruz. Şu anda Fenerbahçe forması giyen Yusuf'un futbola ilk başladığı yer aslında Galatasaray. Çok ufak yaşta yeteneği fark edilen Yusuf, iki bin on altı yılında, yani henüz on yaşındayken Florya'nın yolunu tutar ve futbola ilk resmi adımını atmış olur. on yaşındaki bu küçük çocuk üç yıl boyunca Florya yollarını arşınlar ve ilerideki hayallerinin gerçek olabilmesi için elinden gelen her şeyi yapmaya başlar. Belki de o yaşlarda hayali ileride Galatasaray'ın bir parçası olmaktı. Bunu bilemeyiz ama Yusuf'un hikayesi benzerlerinden biraz ayrı bir şekilde. Henüz altyapıda olan oyuncuların üç büyükler arasındaki transferlerine alışık değildir Türk futbolu. Ancak Yusuf iki bin on dokuz yılında, yani on üç yaşındayken ilk transferini yapar ve Fenerbahçe altyapısına geçer. Bu transfer süreci de ilginç bir şekilde gerçekleşir. O dönem Fenerbahçe'nin scout şefi olan ve Yusuf'un Fenerbahçe'ye kazandırılmasında büyük rolü olan Serhat Pekmezci o dönemi H T Spor'a şöyle anlatıyor. Yusuf Akçiçek benim on bir yaşından beri takip ettiğim bir oyuncuydu. Gerek turnuvalarda gerekse yerel liglerde Altınordu'da çalıştığım dönemden tanıyordum. O zamandan beri bildiğim bir oyuncuydu ama iki bin on dokuz yılı başında Fenerbahçe'ye geldikten sonra hiç temasım olmadı. Hatta ailesinin numarası bile yoktu bende. Bir gün bilmediğim, tanımadığım bir numaradan telefon geldi. Telefondaki kişi kendisinin Yusuf'un bir yakını olduğunu, beni Altınordu'dan tanıdığını, bildiğini aktardı. Ben de Yusuf'u çok beğendiğimi ve önünün çok açık olduğunu ve Galatasaray'ın Türk futboluna hediye edeceği bir yıldız olarak gördüğümü söyledim. Pekmezci Yusuf'un halen Galatasaray'da olduğunu ve yola oradan devam edeceğini düşünse de o süreçte Yusuf'un yolları Galatasaray ile ayrılmıştır. Galatasaray'dan ayrıldığını duyunca hemen telefona sarılır ve bu durumu teyit etmek için Galatasaray'da görev yapan bazı dostlarını arar. Onlar da Pekmezci'ye Yusuf'u gönderme kararı aldıklarını ve kendi futbolcularının olmadığını söyler. Pekmezci devamını ise şöyle anlatıyor. Aramızda medeni bir şekilde konuşma gerçekleşti ve ben de durumu üst birimlerime raporladım. Kendisini daha önceden tanıdığımı, fiziksel özelliklerini ve potansiyelini bildiğimi, aile kriterlerinin de kulübe uygun olduğunu söyledim.
Yusuf'un ailesi de son derece sağlıklı, çocuğa para olarak bakmayan, tıpkı Arda Güler'in ailesi gibi bir aileydi. Pekmezci'ye göre Yusuf'un kariyeri de Arda gibi şekillenebilir. Çünkü daha bu yaşta bu özgüven ve oyun bilgisi özellikle defans oynayan oyuncularda çok görülen bir özellik değil. Topla asla panik yapmıyor. Sakin bir şekilde oyuna nasıl sokacağını bulmaya çalışıyor. Bu arada Yusuf'u vitrine çıkaran Fenerbahçe'nin teknik direktörü Mourinho da Yusuf'un yeteneklerinin farkında. Yusuf'la ilgili neler söylediğine birazdan geleceğiz. Ama önce Pekmezci'ye kulak verip Vitor Pereira'nın Arda ile söylediklerini hatırlayıp sonra geçiş yapalım. Mourinho dünyanın en büyük hocalarından biri. Onun gibi birinin Yusuf hakkındaki sözleri bana Vitor Pereira'nın Arda hakkındaki söylemlerini hatırlattı. Bunu konuşanların Portekizli olmaları dünya basınında büyük yankı uyandırıyor. Pereira'nın Arda için ben Porto'da on sene çalıştım, böyle yetenek görmedim demesi ne kadar kıymetliyse ki o dönem belki atlanmıştır. Mourinho'nun da Yusuf hakkındaki güzel sözleri son derece kıymetli. Avrupalılar böyleler. İşin içine duygu katmıyorlar. Yani siz para bile verseniz inanmadıkları bir şeyi söyletemezsiniz onlara. Mourinho, Yusuf Akçiçek'le ilgili geldiğinden bu yana son derece güzel sözler söylüyor. Genç oyuncuları oynatmakla ilgili bir sıkıntım yok. Türkiye'de özellikle Fenerbahçe'de baskı çok fazla. Ben Real Madrid'de de olsam Yusuf Akçiçek'i oynatırdım. on sekiz yaşındaki Varane'ı oynattığım gibi. Manchester United'da olsam yine Yusuf'u oynatırdım. Tıpkı McTominay'ı oynattığım gibi demesi Yusuf'un potansiyeli hakkında ciddi bir bilgi veriyor. Lyon maçı sonrasında ise Yusuf'la ilgili daha net ifadeler kullanarak tüm kamuoyu önünde canlı yayında övgü dolu sözler sarf etti. Yusuf Akçiçek benim için sürpriz değil. on sekiz yaşında olmasına rağmen çok profesyonel. İdmana ilk gelenlerden ve son ayrılanlardan oluyor. Kendisine iyi bakıyor, ekstra çalışmaları yapıyor, devamlı öğreniyor. Onu sol bek oynatarak aslanların arasına istemedim. Kendisini daha rahat hissettiği bir pozisyona koydum. Çok büyük bir potansiyeli var. Şimdi tekrar Yusuf'u en yakından tanıyanlardan biri olan Pekmezci'nin sözlerine kulak verelim. Yusuf, tıpkı Arda gibi bir çocuk. Onu ben on bir on iki yaşında hissettim. Biraz da hisle alakalı bu. Sadece futbol oynamakla alakalı değil. Çalışmayı çok sever, çok temiz bir sol ayağı var. Orta saha oyuncuları kadar iyi bir sol ayağı olduğunu söyleyebilirim. Hatta biz aldıktan sonra belli bir süre oynamadı, neden aldırttın gibi eleştirilere de maruz kaldım ben. Ama antrenmanlıydım Altınordu'dan. Zamanı gelecek, sabredin, en iyi performansı verecek demiştik. Haklı çıktık çok şükür. En üst neresi ise onu yakalayabilecek kalitede, iradede, soğukkanlılıkta bir çocuk. Belki şu anda solak bir stoperimizin olmaması onun önünü açtı. Arda'nın önünü de Fenerbahçe'nin iki sene yarıştan erken kopması açmıştı. Kaliteli oyuncular, kaliteli gençlerin gelişimi için çok önemli. Skriniar transferi Yusuf'un gelişimine çok önemli katkı sağlayacaktır. Yusuf bundan sonraki süreçte kenara atılacak bir genç olmadığını gösterdi. Mourinho'nun bundan sonraki süreçte adil davranacağını düşünüyorum. Lyon maçındaki performansını uzun süredir oynamamasına rağmen göstermesi aslında bizim çocuklarımızın ne kadar bu işi sevdiklerini, tutkuyla bağlandıklarını, mental olarak eskiye nazaran daha bilinçli olduklarını Bir göstergesi. Karşısında oynayan oyuncu da dünyanın sayılı golcülerinden biri Lacazette'ydi. Yusuf'un önü çok açık. Birkaç sene içerisinde en uygun, en doğru zamanda onu sanki Premier Lig'de izleyeceğiz gibi hissediyorum. Şimdi gelelim Yusuf'un şimdiye kadar yaptıklarına. Futbol kariyeri ve başarıları Fenerbahçe altyapısında hızla yükselen Yusuf, ilk olarak U on dokuz takımında gösterdiği üstün performansla dikkat çekmişti. iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda profesyonel sözleşme imzalayarak Fenerbahçe A takımında forma giymeye başladı. Türkiye U on dokuz milli takımında da görev alan Yusuf, yirmi yedi milli maçta forma giydi ve bir gol attı. Sahadaki soğukkanlılığı, oyun kurma becerisi ve hava toplarındaki hakimiyeti onu milli takımda da farklı bir seviyeye taşıyor. Yusuf Akçiçek, iki bin yirmi dört yılında Süper Lig'de ilk maçına İstanbulspor karşısında çıktı ve performansıyla büyük beğeni topladı. Aynı yıl Türkiye Kupası'nda da sahaya çıkarak takımına önemli katkılarda bulundu. UEFA Avrupa Ligi'nde Lyon'a karşı oynanan maçta, ardından da Süper Lig'de Göztepe karşısında ilk on birde sahaya çıktı. Bu iki maçla birlikte Mourinho'nun onayından da geçen Yusuf artık tamamen stoper rotasyonuna dahil oldu ve genç yaşına rağmen uluslararası arenada da kendini gösterdi. Yusuf'un bu gelişimi Avrupa'nın devlerinin de dikkatini çekiyor ve Yusuf'la ilgili ilk transfer haberleri basına sızmaya başladı. Sezon başında Premier Lig'den Aston Villa potansiyeli yüksek olan Yusuf'u Fenerbahçe'den isterken gelinen noktada bu iştahı artacağa benziyor. Benzer şekilde son dönemde Bayern Münih'in de bu genç yıldızla ilgilendiği belirtiliyor. Fenerbahçeliler Yusuf'a bir iki yıl içinde minimum otuz beş milyon euroya Avrupa yapacak yeni Arda Güler olarak bakıyor. Yaşı müsait ama belki biraz çeviklik kazanması lazım. Ağır görüntüsüne karşın topla ve topsuz hızlanabilmesi ve vücudunu iyi kullanması en büyük avantajları arasında yer alıyor. Ayrıca bir savunma oyuncusuna göre attığı tertemiz paslar çok dikkat çekiyor. Özellikle sol içten sağ tarafa adrese teslim attığı kırk elli metrelik paslar bir stoper için bulunması en zor özelliklerden. Peki Yusuf kime benziyor? Stili kimi andırıyor? Bu işi iyi bilenler onda biraz Brezilyalı Lucio havası olduğunu söylüyor. Sakin duruşu, soğukkanlılığı, fiziği ve topla oynama becerisi Brezilyalı bir stoper havası veriyor. Yerlilerden ise belki biraz Merih Demiral'a benzetilebilir. Merih de Fenerbahçe altyapısından çıktıktan sonra hatırlanacağı gibi büyük başarılara imza atmış ve ardından Arabistan'ın yolunu tutmuştu. Fiziği ve oyun içindeki duruşu Merih'i andırsa da henüz on dokuz yaşındaki Yusuf'un ayak kalitesinin daha iyi olduğunu söylemek herhalde yanlış olmaz. Bakalım hedefi Fenerbahçe formasıyla uzun yıllar başarılar elde etmek ve Türkiye A milli takımında da yer almak olan Yusuf Fenerbahçe defansının derdine ilaç olabilecek mi? Yusuf Akçiçek futboluyla, azmiyle ve duruşuyla Türk futbolunun gelecekteki yıldızlarından biri olmaya aday. Bu daha başlangıç, onun hikayesi, her geçen gün daha da parlayacak bir yıldızın hikayesi.